McLaren Avustralya Grand Prix'sindeki sıralama turlarında ilk çizgiyi kapatarak resmen sıralama turlarını domine etmiş oldu. 3. sırada Max Verstappen onları en yakın şekilde takip ederken Ferrari'nin ortaya koyduğu performans oldukça fazla soru işaretini ortaya çıkarmış oldu. Bu videoda Avustralya Grand Prix'si sıralama turları hakkında ve yarıştaki olası durumlar konusunda genel bir değerlendirme yapacağız. Videoyu beğenip abone olursanız çok önemli olur. Çünkü bu videonun güncelliği kısa olacağı için bu konuda desteğiniz önemli. Videoyu beğenmeyi ve hype puanı vermeyi unutmayın. Yorumlara yarışla ilgili tahminlerinizi de bekliyorum. Abone olursanız yeni videoları da kaçırmamış olursunuz. Şimdi bugünkü sıralama turlarında performans açısından bizleri şaşırtan takımlar oldu. Ferrari bu konuda biraz daha fazla insanları şaşırtmış oldu ve tifosi üzerinde ciddi bir olumsuz hava bıraktı. Şimdi bakalım durumlar nasıl? McLaren'le başlıyoruz. Lando Norris gerçekten harika bir turla neredeyse 0.1 saniyeye yakın bir farkla pole pozisyonunu aldı. McLaren tarafında Bahreyn'de şöyle bir durum söyleniyordu. İşte aracın önü çok kuvvetli, viraj girişleri çok iyi ama aracın arkası biraz dengesiz şeklinde söylemler vardı. McLaren bu konuda 2 haftalık süreç içerisinde araç ayarları konusunda güzel bir ilerleme kaydetmiş. Bunu net şekilde görebiliriz. Özellikle 3. sektörde teknik ve yavaş orta hızlı virajların olduğu bölümde McLaren gerçekten inanılmaz bir yol tutuşuna sahip. Özellikle şimdi burada gösteremiyorum ama 11. ve 12. virajda aracın ön bölümü, aracın ön tarafı resmen sanki virajda içeriye doğru bir şey çekiyormuş gibi. Öyle bir etki bırakıyor. Bu yeni getirmiş oldukları süspansiyon sistemi, özellikle anti-dive sisteminin çok daha agresif bir şekilde kullanılması padokta fazlasıyla konuşuluyordu testlerde ve McLaren'in bu konudaki yapmış olduğu cesur hamle avantaj sağlamış gibi gözüküyor. Çünkü aracın önü çok kuvvetli. Fakat McLaren'in övülmesi gereken nokta aracın arkasının da ön tarafa doğru zayıf olan noktasının biraz daha iyileştirilmiş olması. Sürecinde de bahsedildiği üzere aracın arkası ön bölümü takip edemiyordu. Yine halen daha benzer bir durum var gibi gözükse de testlere göre güzel bir gelişim kaydetmiş McLaren. Özellikle düşük yakıt yükünde bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda lastik kullanımı da çok iyi. Çünkü bugünkü sıralamalarda şunu gördük ki birinci ve ikinci sektörde istediğiniz kadar hızlı olun. Üçüncü sektöre eğer ki lastiğiniz kalmazsa birden yarım saniye fark yemiş olabilirsiniz. Çünkü 3. sektörde birçok zaman kazanabileceğiniz ve zaman kaybedebileceğiniz bölümler mevcut. Daha çok orada işte araçların farkı ortaya çıkıyor. Çünkü birinci sektörde yüksek hızlı virajlar ve biraz daha frenajın kuvvetli olduğu bölüm var. İkinci sektörde daha fazla düzlüklerin olduğu bölüm diyebiliriz. Şasi tarafındaki ve yere basma gücündeki eksikliğiniz ikinci sektörde biraz daha törpülenebilir. Fakat birinci ve üçüncü sektörde aracın virajlarda yapabileceği yetenekleri kazananı ve kaybedeni belirliyor.
Mesela bu konuyla ilgili güzel örneklerden birisi şu. Ferrari birinci ve ikinci sektörde biraz daha yakın kalmayı başarabilse de son sektörde tamamen ortadan kayboluyordu. Tabi burada Ferrari'nin yeni bir araç olmasından dolayı ayarları henüz çözememiş olmaları, özellikle aracın ön bölümünün hassas olmasıyla arka tarafındaki dengenin de bozulması denkleme girdiğinde daha fazla bir kayıp söz konusu oluyor. Ferrari'nin son sektörde lastiklerinin tamamen eridiğini gördük. Özellikle arka tarafta yol tutuşu ön bölüme göre yok gibi oluyor ve bu nedenle sürücüler araca güvenemiyor. Lewis Hamilton bu konuda biraz daha zorlandı. Charles Leclerc bir tık daha bunu tolere edebiliyor. Hem araca daha alışkın olmasından dolayı hem de sürüş tarzı açısından bunu söyleyebiliriz. SF90 döneminde de durum böyleydi 2019 yılında. Son sektörde Ferrari'nin tamamen kaybolduğunu gördük. Özellikle Leclerc sol ön lastiğin tamamen eridiğini söyledi. Kendisinin açıklaması da zaten son sektörde lastiklerin aşırı ısındığını, dünkü performanslarına göre bugün daha fazla zorlandıklarını söyledi. Şimdi burada Ferrari'ye de girmişken tamamen bahsedelim Ferrari'den. McLaren'e geri döneceğim zaten. Parça parça bahsetmek daha doğru olur. Belirli bir kesimde Ferrari'nin yarın yarışta yağmur olasılığından dolayı daha fazla yere basma gücü tercih ederek yağmur ayarı yaptığı yönünde iddialar ortaya atıyor. Fakat GPS verilerine baktığımızda ilginç bir durum var. Ferrari'nin yüksek hızına baktığımızda McLaren'le aşağı yukarı aynı gözüküyor. Yani bu da tamamıyla yere basma gücünü arttırmış oldukları ve yağmur ayarı yapmış olduklarını tam anlamıyla göstermeyebilir. Yani burada Leclerc'in doğru ayarı bulabilmek için bazı konularda feragat ettik tarzında bir açıklaması var. Bu da yağmura odaklanmış olduklarını bir nebze olsun gösteriyor. Ama burada bahsettiği nokta aerodinami de olmayabilir. Çünkü dediğim gibi sürüklenme seviyesi McLaren'le aşağı yukarı aynı gibi gözüküyor. Belki de süspansiyon ayarları konusunda bunu söylemiş olabilir. Ya da lastik basınçlarından bahsediyordur ki bu da son sektördeki kötü performanslarını bir nebze olsun açıklayabilir. Zaten Aralık ayında atmış olduğum videoda söylediğim gibi büyük bir risk, %99 oranında değişmiş bir araç var. Pull rod yapısına geçiş yapılması aracın her şeyini neredeyse değiştirmiş oldu ön tarafta ve bu da diğer tarafların değişmesine yol açtı. O nedenle Ferrari'nin ilerlemesi gereken çok fazla yol var. Seans içerisinde Lewis Hamilton'ın da fazlasıyla zorlandığı anlar gördük. Bir de şu var. Avustralya'daki Albert Park biraz daha sıra dışı bir pist. Sonuçta bir cadde pisti ve asfaltın yapısı biraz daha farklı oluyor. Sıcaklık koşulları daha farklı oluyor. Çok fazla değişken var. Dediğim gibi 4-5 yarış daha beklemek gerekiyor Ferrari'nin tam formuyla ilgili karar verebilmek için. Şimdi McLaren tarafıyla devam edelim. McLaren'de Q3 seansında ilk turlarda hem Lando Norris hem de Oscar Piastri kötü turlar attılar. Piastri'nin turu silinmemiş olsa da iyi bir tur değildi. İkinci turlarında daha güzel turlar attılar ki Lando Norris'in ilk turu silinmese daha fazla zorlayabilirdi diye düşünüyorum. Ki bu turlar Q2'deki koşullara göre biraz daha yavaş koşullarda geldi. Q2 ve Q3 arasında pist biraz daha yavaşlamış oldu. Ona rağmen olağanüstü turlar, özellikle son sektörlerine hayran kaldım. Lando Norris'in ilk turu dediğim gibi silinmese belki daha fazla zorlayabilirdi.
Tek tur hızındaki performansı zaten Lando'nun kariyerinin başından bu yana en kuvvetli olduğu alanlardan birisi. Şimdi yarın önemli olan 1-2'yi koruyabilmek, takım içerisinde kaos olmadan ilerleyebilmeleri ve geçen yıl yapmış oldukları o saçma sapan start hatalarını yapmamaları gerekiyor. Çünkü bu şekilde şampiyonluğu vermiş bile diyebiliriz Norris'e. Geçen sene çok fazla hata yaptı bu konuda. Uzun sürüş performanslarına baktığımızda da Cuma günü Leclerc 3. sırada 0.2 saniye gerideydi 2 McLaren sürücüsüne göre. Medium'larda yani orta hamurda. Verstappen 4. sıradaydı 0.3 saniye civarında ve Hamilton 5. sırada gözüküyordu. Mercedes hard lastiklerde çok iyiydi özellikle ve McLaren'e hard lastiklerde orta hamura göre yaklaşabilmişti. Ki bu da hard lastiklerin Mercedes için iyi bir çalışma aralığında olduğunu gösterebilir. Ferrari'nin aşınması da kötü değildi. Ferrari zaten geçen senede yarış performansında biraz daha iyi olup sıralama turlarında bir tık daha zorlanıyordu. Sıralama turlarında lastikleri istedikleri aralığa getirme konusunda zorlanıyorlardı. SF24 aracındaki bazı özellikler tabii ki 25 aracına da taşınıyor. Her ne kadar birçok şeyi değiştirmiş olsalar da. Bu uzun sürüş performansı Cuma günüydü. Cumartesi günü pist koşulları değişti ve pazar günü bir de yağmur işin içine girerse ve pist daha da soğursa, yağmurdan kuruya doğru geçiş anları görürsek bu uzun sürüş performanslarının pek bir anlamı kalmayacak. Ancak normal şartlar altında McLaren'in her şeyi kusursuz yaptığı senaryoda rahat bir şekilde galibiyete gitmesi oldukça mümkün. Tabi Verstappen faktörünü kesinlikle unutmamak gerekiyor ki her zaman McLaren'lerin arkasında onların hatasını cezalandırmayı bekleyen bir kızgın boğa var. Şimdi 3. sıraya geliyoruz Red Bull tarafına. Liam Lawson tur atamadı. Adam akıllı. Zaten 3. antrenman seansında da tur atamadığı için tempoya giremedi ve Q1 seansında da doğal olarak elendi. Onu elemiş, yapmış olduğu hata onun elenmesine yol açmış olsa da 3. antrenman seansında bir şey yapamamış olmasının da etkisi var. Çoğunluk Yuki Tsunoda'nın Red Bull koltuğunu hak ettiğini düşünüyordu. Ama Red Bull bu tercihi yapmadı. Ve Tsunoda'nın da Racing Bulls tarafında sıralamaların en şaşırtıcı takımlarından birisi. 5. sırada seansı bitirmesi biraz daha mesaj verir gibi oldu ama dediğim gibi Ferrari tarafında söylediğim gibi bu yorumları yapmak için biraz daha erken, daha ilk sıralama seansını geçirdik. Verstappen ve Red Bull tarafında 0.4 saniye civarında bir fark var. İlk iki sektörde oldukça yakınlar. Özellikle viraj girişlerinde ve pistin akan bölümlerinde, yüksek hızlı viraj bölümlerinde. İkinci sektördeki uzun düzlüğün olduğu bölümde sürüklenme seviyesi iyi. Üçüncü sektörde biraz daha vakit kaybetti. Orada tamamıyla McLaren'e herkes boyun eğdi sıralama turlarında. Üçüncü sektördeki teknik bölümde rakiplerin gelişmesi gerekiyor ama bu ilk sıralama seansı, biraz daha bekleyeceğiz ilerleyen yarışlar için. Uzun sürüş performansında da Red Bull her zaman McLaren'lerin ensesinde olabilecek bir noktada, özellikle Verstappen'in ellerindeyken.
Red Bull aracı. 4. sırada Russell var. Mercedes'ten biraz daha iyisini bekliyorduk açıkçası, testlerdeki hazır görüntüden sonra. Russell tarafında McLaren'le ilgili şöyle bir açıklamada bulundu. O kadar üstünler ki geliştirmeyi tamamen bırakıp 2026 aracına odaklanabilirler açıklamasında bulundu ki manasız bir açıklama, çok erken gelen bir açıklama. Daha sezonun başındayız. Önümüzde uzun bir sezon var. Her şey değişebilir. McLaren'in kesinlikle öyle gelişimi bırakıp 26'ya odaklanacak bir durumu yok. Geçen sene McLaren nasıl başladı, sezonu nasıl bitirdi herkes biliyor. Yani gelişimi ve araç ayarlarını çözdüğünüzde öne geçmemek için hiçbir sebep yok. Mercedes tarafında da özellikle hard lastiklerde aracın iyi performans verdiğini gördük. Kimi Antonelli çaylak olabilir. Çaylak olmasının da durumuyla birlikte Q1 seansında elendi. Özellikle onu eleyen isim Bortoleto'nun onu elemesi de padokta ve F1 dünyasında bayağı bir konuşuluyor şu anda. Ama bence Q1'de de elenmemeliydi gibi geliyor ki en azından Q2'ye geçmesi gerekirdi diye düşünüyorum. 5. sırada Yuki Tsunoda var. Aslında biraz olsun bahsettik ve sürpriz sonuçlardan birisi. Ben Racing Bulls'un bu kadar ön planda olabileceğini pek düşünmüyordum ama Albert Park biraz daha sıra dışı bir pist. Ona rağmen çok iyi sonuç. Yani böyle bir durumu beklemiyordum ben. Racing Bulls tarafında Yuki Tsunoda ile beraber. Williams ve Alpine'den beklentim vardı ama Racing Bulls tamamıyla sürpriz oldu diyebilirim. Tsunoda'nın performansı da çok iyiydi. Isack Hadjar da 11. sırada sıralama turlarını tamamladı ki çaylak bir isim için oldukça iyi bir sonuç. 6. sırada Alex Albon, Williams sürücüsü. Williams'lar 6 ve 10 olarak tamamladı. Williams'ların sıralama performansı çok iyi. Gerçekten 2023'ün Aston Martin'i derken bundan bahsediyordum. Bu sene bence sürpriz sonuçlar gelebilir. Hatta şöyle şanslı anları olursa podyum bile alabilirler ki umarım alırlar. Williams'ın yukarıya doğru çıkması F1 fanlarını mutlu edecektir. Williams'ın yarış simülasyonlarına baktığımızda Carlos Sainz'in Cuma günü yapmış olduğu simülasyonda Hamilton'a göre sadece 0.1 saniye daha yavaş olduğu durum söz konusuydu ki çok iyi. Geçen yıla göre Williams acayip bir gelişme ortaya koymuş. Aracın yüksek hızlı virajlardaki ani yön değişimlerine vermiş olduğu cevaplar da sıralama turlarında göze çarptı. Alex Albon'un Carlos Sainz'i geçmesine de şu anda şaşırmıyorum ki Sainz'in performansı çok iyi. Bu araca yeni geçiyor ve birden rekabetçi olup Albon'la hemen hemen aynı tempoları yakalamayı başarıyorsa büyük bir başarıdır ki sezon öncesi testlerinde de bunu söylemiştim zaten. Evet, Pierre Gasly 9. sırada. Alpine tarafında şöyle bir durum var. Alpine tüm antrenman seansları boyunca ayarları çözemedi. Oldukça zorlu bir süreç geçiriyor bu hafta. Çok fazla önden kayma var. Biraz olsun 3. seansa kadar bunu telafi edebildiler. Jack Doohan'ın performansı da fena değildi. Ama Alpine Renault motoru nedeniyle daha düşük yere basma gücüne sahip olmasına rağmen düzlüklerde yine vakit kaybediyor.
Hep söylüyorum, aerodinami açısından iyi bir araç ama motor tarafındaki eksiklik bu aracın gerçek performansının ortaya çıkmasına engel oluyor. Ona rağmen bence iyi bir sonuç. Ben halen daha Alpine'in iyi bir gelişim gösterdiğini, ilerleyen yarışlarda daha iyi performanslar ortaya koyacaklarını düşünüyorum Alpine'in. Aston Martin ve Fernando Alonso tarafı var. 12 ve 13 olarak sıralama turlarını bitirdiler. Testlere göre biraz daha iyi davranan bir araç var ama orta grup içerisinde halen daha gelişmesi gereken takımlardan birisi. Testlerdeki konumuna göre çok değişim yok. Aracın pist üstü davranışları biraz daha iyi. Sadece öyle bir gelişim var. Ona rağmen 1.3 saniyelik bir fark söz konusu en hızlı dereceye göre. Fernando Alonso bir ara dışarıya doğru taştı. Q2 seansında tabanı hasar aldı. Eğer ki bu olmasa Q3 için biraz daha iyi bir şansı olabilirdi. Sauber'de Bortoleto'nun biraz daha sürpriz yaptığını gördük. Helmut Marko'nun kendisine B seviye bir çaylak sürücü demesinin üzerine böyle bir tur atması ve Antonelli'yi elemesi fazlasıyla konuşuluyor şu anda. Hülkenberg'i geçmesi de zaten iyi bir işaret. Hülkenberg gibi tek tur konusunda iyi olan bir ismi. Ama tabi Haas'la beraber son sıralar için çekişecekler gibi gözüküyor. Haas'ın da bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Yarış öncesinde durumlar bu şekilde gibi görünüyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.